Yeni bir Knight Online videosundan herkese merhaba. Bu videoda 24 tane artı 6 item basacağız artı 7'ye. Umarım aralarından en azından %20 kadarı geçerse güzel olur. Çıkardığımız itemleri bu arada hepsini Troll Warrior Farm'ından elde ettik. Şöyle Inostes'imize geçelim. İtemlerin hepsini üstümüze çekelim. Şöyle gördüğünüz gibi 12 tane çitin, 12 tane de glaive denk gelmiş. Glaive çok fazla atıyor. Fakat şöyle bir durum var. Yani ben neredeyse bir 10 gün oldu. 10 gün kadar bu Troll Warrior farmını yaptım. Elime çok fazla bir şey geçmiyor. O yüzden artık Troll Warrior'a elveda deme zamanı geldi. Şimdi buradan bir kar elde edebilirsek ne mutlu bize. 20 tane aldık mı herhalde? Üzerimizi tamamlıyoruz. Evet, yani buradan kar elde edebilirsek ne mutlu bize. Edemezsek de yapacak bir şey yok. Zaten dediğim gibi 10 gündür falan deniyorum slotu. Slot maalesef yani götürdüğünü geri vermiyor. Yani tek karakterle yapabiliyorsanız sizin için daha iyi. Ben tek karakter bırakamıyorum orada. Tek price bırakıp orada sürekli TS'sini kontrol edemiyorum. Yani çarı bırakıyorum. Yani hatta şöyle söyleyeyim, canlı yayında 22 saat kadar YouTube'da canlı yayın yaptım. 22 saat kadar kontrol ettim. Yani karakteri düzgün bir şekilde bıraktığında ilerliyor yani, sürekli üzeri böyle çok çok fazla dolmuyor ama sürekli bir kontrol etmene gerek yok yani o taraftayken. Şurayı şöyle kapatalım. Biz upgrade yaparken ufakta sohbetimize devam edelim. Yani dediğim gibi boost da atmıyor slot. Yani atıyor da çok çok zor atıyor. Sadece bir gün herhalde 3 tane boost alabildim. Denk geldi o da.
Item upgrade was successful.
Güzel. Tekte bir tane 7 çitin aldık. Şöyle atalım. Yani geri kalan bütün günlerde günlük ortalamaya vurduğunda herhalde 2, yani 1.75 2 arası.
Item upgrade was successful.
Ne oldu, şaka maka ikinciyi de geçirdik ha. Bu zamana kadar yaptığım şeylerde, upgrade'lerde bunu hiç denk gelmedim yani. Üst üste geçti oldu evet. Ama şöyle bir sayfada yani 4 tane 5 tane maksimum geçirebildik. Hadi 6 olsun yani gözden kaçanla beraber maksimum odur.
Item upgrade was successful.
Oyun bana şu anda bir şey yapıyor yani, farmı bırakma, troll var yere geri dön diye bir hissiyat yaratıyor. Niye böyle oldu? Çitinler geçiyor. Çitinlerin geçmesi aslında price değil de warrior çitinlerin en azından geçmesi ya da rogue çitinlerin geçmesi güzel olur.
Item upgrade
Onların fiyatları daha yüksek çünkü. Aslında Raven Harpy denemek istiyordum. Raven Harpy'de maalesef ki yani bir gün bırakıyorsun, akşam geliyorsun, Cenin boşu boşuna yakmış. Çünkü bir price geliyor, sağlam bir şekilde karakteri bırakıyor oraya, KS'yi bırakıyor. Sen oraya iki tane çay bırakmışsın falan, hiç bana mısın demiyor yani adam her türlü slotunu alıyor. Ondan dolayı şu arkadaşı da geçirdik.
Item upgrade was successful.
Güzel oldu. Evet, kaçıncı item basıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. item bastık. 9'da 4 mükemmel bir oran. Umarım başarımızın böyle devamı gelir. Şundan bir tane daha artı 6 yaktık mı herhalde? Çitinlerden birini 7 alırız diye tahmin ediyorum. Gönderdik bakalım. Oranlarda bir sıkıntı var evet. Gerçekten şu anda Troll Warrior diyor ki beni bırakma kardeşim. Beni bırakma. Allah Allah. Kaç oldu lan? Yani %50 gibi bir şey şu anda ilerleyiş. Çok güzel geçti ya. Başarıların devamı gelsin lütfen.
Item upgrade.
Salmayalım artık. Yani dediğim gibi 10 gündür yapıyorum. Kar elde edebildim mi diye soracak olursanız yok yani.
Item upgrade was successful.
Ama bu sanırım son elveda videosu olacak diye şey yapıyor herhalde. <laughs> Troll Warrior'e elveda etme videosunda bizi birazcık şaşırtacak. Bir de böyle bir upgrade, oha be, oha oha, güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle bir yalandan düz atalım. Yani kötü kötü olan itemler de geçmedi. Yine geçti oğlum, ne oluyor lan? Allah Allah. Z4'teyim, ondan dolayı mı geçiyor? Ben normalde şu ana kadar 2 tane max basmıştım yani. Burada da 2 tane. Ayda ne oluyor? Oran bir anda bir yükseldi.
Item upgrade failed.
Şu başarılarımızın devamını dileyip şuradan birkaç tane daha alalım be. Salmayalım. Çünkü günlerdir dediğim gibi hep bir zarar yazıyor, hep bir zarar yazıyor. E artık o zararı çıkarma vakti geldi değil mi?
Item upgrade
<laughs> Değil mi? Geldi. Bak kaç oldu? 3 burada, 3 burada, 6, 7 yok. 7, 8, 9, 10. 10 tane geçirmişiz. Zaten 24 tane toplamda basacaktık. 10 tanesi zaten şu an benim için 10 tane kafi. Ama hayda, basma hakkımız bitti. Olmadı bu. Neyse şurayı ayıralım. 7'leri ayıralım abi.
Aynen, zaten şu köşede kaldı bütün yediler. Bu da 7 olmuş. Oğlum, oha. Çok güzel ilerliyorsun. Umarım başarıların devamı gelir. Hemen bir relok atalım, devam edelim. Şimdi anvil'i açtık, tekrar yürümeye devam ediyoruz. Dediğim gibi slota elveda derken slot bize bir anda gider ayak kıyağını yapmış gibi bir şey oldu herhalde. 3 glaive'den devam ya. 3 glaive'den devam. Sonra kafalı atarız.
Item upgrade.
Ah be. Hadi lan. Yaparsın bunu. Sabahtan beri geçiyorsun. 0.4'te basmam gerekiyormuş herhalde. Ben hep 5'te bastım. Hata ettim.
Item upgrade failed.
Öyle düşünüyorum. Buradan bir yalandan priv atalım iki tane şuna. Gider ayak. Slot bize kıyağını yaptı. Sen dedi çok zarar ettin kardeşim. Al dedi şuradan 3-5 tane yedi.
Item upgrade was successful.
Güzel baba. Güzel. Şimdi değersizden devam ama sanki bu geçecekmiş gibi hissediyorum ya. Kafalı atayım. Kafalık şu an en pahalı olanı. Sen de gel be. Sanırım bir 17-18. Çok güzel.
Item upgrade was successful.
Çok güzel. <laughs> Şimdi seni atabiliriz. Hadi bir prev atalım yalandan. Yani bu kadar uzun süre kaldım.
Upgrade failed.
Gerçekten şu olumlu, şu pozitifliği hiç görmedim yani. 10-12. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an elimde kalan iki tanesi geçmese bile bir tanesi daha geçti. Bir tanesi daha geçti. 13 oluyor herhalde. Şöyle 7, 8, 9, 10 desek 13. Yani 24 tane itemden 13 tanesi şu an artı 7, bir tane daha kaldı. Bu da geçerse 14 tanesi. Yani %50'den daha yüksek bir orandayız şu anda. Yani normalde dediğim gibi bu %20 gibi bir şey bırakıyor yani düz mantıkta baktığında. Hatta bir önceki videoda 60 tane artı 7 bastık. Sanırım 19 tanesi geçmişti. Şunu da aldık mı 14 taneyle keyfimiz gıcırında devam ederiz. Çek tonunu baba.
Item upgrade was successful.
Geçtim be. Mükemmelsin ya. Yemin ederim mükemmelsin. Abi çok güzel oldu. Çok hoş oldu. Slota elveda derken bir şeyler değişti yani bir anda. Nasıl böyle oldu bilmiyorum. Çok güzel upgrade yaptık. Ya finali güzel bağladık ama keşke 10 gündür bunların aynısını yapmış olsaydım.
Yani ne bu satıyorsun ne başka şeyler var. Ekstra bir getiri bir şey yok. Zaten zor da ölüyor Troll Warrior biliyorsunuz. Yani çok fazla grev atıyor gerçekten, hani ilk videoda herhalde 200 tane yakın artı birden bastım. 60 tanesi mi? Evet, 60 tanesi artı 6 oldu. Artı alttan 7'ye atarken de toplamda 19 tane geçirebildik. 60 taneden. Şimdi 24 tane itemden 14 tanesini artı 7 yaptık. Yani bastığımız geçti diyebiliriz. Çok güzel bir oran. Evet, videoyu da burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun devamını ya da daha farklı videolar, daha farklı içerikler istiyorsanız eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.